Evet arkadaşlar merhaba. 1 Ağustos 2021 Pazar günü gündüz programında yabancı yarışlarda Fransa'dayız arkadaşlar. Evet, dün İrlanda'da gündüz yarışlarında ilk iki ayak gerçekten çok ters köşe olduk. Tekimiz geldi ama yani bir anlamı yok. İlk iki ayakta gerçekten hiç ummadığımız safkanlar geldi. Dediğim gibi arkadaşlar çok fazla görüş açımızın içerisinde değil İngiltere ve İrlanda gibi yerlerde olan yarışlar. Evet, burada Fransa da bir şekilde öyle ama bugün çok ilginç bir yarış grubu var. Çok zayıf bir yarış grubu var görüntüde. Yani burada altının 100 lirayı geçmeme gibi bir durumu da olabilir veya 1000 lira civarında bir altında olabilir en fazla yani. Artık burada misli mi oynarsınız yoksa çifte mi oynarsınız, artık bunlar size kalmış bir şey. Bahis oranları size kalıyor. Ben hemen görüşlerimize geçiyorum. Evet, birinci koşu 7'li plasenin başlangıç ayağı Fransa La Teste Buch arkadaşlar bu arada. Yeni bir hipodrom bu bizim için. Orada güney sahillerinde böyle deniz kıyısında muhteşem bir yer. Burada da giden jokeyler herhalde denize falan girerler, havuza girerler diye düşünüyorum bu sıcakta. Evet, şimdi birinci koşu 17.42'de 7'li plasenin başlangıç ayağı maiden bir koşu. İki yaşlı İngilizler 1200 metreye çıkacaklar. Birinciye 9000 euro gibi bir ikramiye var. Arkadaşlar burada 2 numara Massa Chop. Burada Anthony Crastus. 4 numaralı Keseria Jean Bernard Equiem ve 8 numara, özür dilerim, 6 numaralı Çerçöp, evet, Fabric Verona. Burada ilk atımız yani ilk atlarımız. Burada 2 numarayı normalde banko atabilirsiniz. Yani görünen o gözüküyor. Ama dediğim gibi 7'li plase belki de altılı ganyandan fazla da verebilir. Dikkat etmek lazım. Burada 2 numarayı küçük kuponlarda ya da misli kuponlarda banko olarak düşünebilirsiniz. Arkasından 4 ve 6 diyoruz burası için. Evet, altılı ganyan ikinci koşuyla başlıyor. Burada 13.500 euroluk bir birinci ikramiye verilen bir ikramiye var. Şartlı bir koşu. İki yaşlı İngilizler 1400 metre çim piste çıkacaklar. Arkadaşlar burada şimdi Maxime Guyon bugün başrol. Yani Maxime Guyon burada iki tane ata yazdırmış kendini. Tabii bir tanesini bilmeyecek ki burada bankomuz 5 numara. Eğer tutar da bunu koşturmaz ya da binmezse bu safkana bankomuz olmuyor. Bu sefer de buradaki 4 atın da geliri oluyor.
O yüzden burada Maxime Guyon'un bindiği 5 numara normalde bankomuz. Ama tutar da ona binmez ise, böyle bir karışıklık yaratılırsa burasını 4 atı da yazmanız gerekecek arkadaşlar. Hani öyle 3'ü tek atayım, 1'i tek atayım, 2 tek atayım diyemiyoruz. Burada ama eğer 5 koşarsa ve 1 koşmazsa, çünkü Maxime Guyon 2 atı birden binemeyeceği için birinden birini seçmek durumunda. Ve bu seçtiği at 5 numara olursa bankomuz arkadaşlar. Evet. Üçüncü koşu. Altılı ganyanın ikinci ayağı şartlı 2 yaşlı İngilizler 1600 metre çim piste çıkacaklar. Yine böyle yeni iki yaşlı İngiliz safkanlarının hayatlarına yeni başlayan safkanları, işte bir kere iki kere koşmuş safkanları izleyeceğiz. Birinciye 9000 euro ikramiye var. Şimdi burada da yine başrol oyuncusu Maxime Guyon. Burada da Oştaki ile 2 numara yani. Günün çok net bir bankosu bu. Bunun yanına bir şey yazamıyoruz. Bu atta koştuğu takdirde günün yine net bir bankosu arkadaşlar. Burada görünen o. Sizler de eğer yanına at yazmak istiyorsanız yazabilirsiniz. Çünkü sonuçta bankolar var. Bol bol bankomuz var yine. Küçücük bir kupon oluyor zaten. 2 numarada banko. Dördüncü koşu. Altılı Ganyan'ın 3. ayağı maiden bir mücadele. 2 yaşlı İngilizler 1600 metre çim piste çıkacaklar. Burada 9000 euro yine bir ikramiye var ama arkadaşlar bu 8 atın biz 5'ini vereceğiz size. Bu yeni koşan safkanlar tabii bize ters köşe yapabilirler. 6 ancak böyle ikramiye yükselir. 2 numaralı Bahasa Maxime Guyon'la ilk atımız. Dediğim gibi başrol oyuncusu Maxime Guyon arkadaşlar bugün. Evet, ikinci atımızda arkadaşlar 4 numaralı Malaurasa Hugo Moasan. 8 numaralı Rose de Sables Alejandro Gutierrez. 1 numaralı Lovely Diamond Ricardo Souza Ferreira ve 7 numaralı Von der Leyen Hugo Jorniak'lı arkadaşlar. Normal şartlarda kapatmalık ama arkadaşlar değer mi buna bilemiyorum. Tabi buradaki böyle bir 10 ganyan 15 ganyana denk gelirse belki olabilir bir şeyler ikramiye açısından. Biz burayı 2, 4, 8, 1, 7 geçelim. Yani 5 tane safkan, hani misli kuponlara daha çok yönelenler için burada 2, 4, 8, 1, 7 geçelim. Tabi varsa AGF'ye göre bakarsanız sizler de değerlendirebilirsiniz. Evet, 5. koşudayız şimdi. 19.55'te şartlı 4 yaşlı İngilizler 1600 metreye çıkacaklar. 2 tane de burada ekürler var. Arkadaşlar normalde şimdi burada ekürler, kırmızı ekürler çok ağır basıyor gibi duruyor. İlk kez koşacak olanlar üzerine binen Jockey Julien Auch zaten 1-2 numaralı gibi bir jokey Fransa'da. Ama burada tabii Ümran ve Bu Arap Al Shaka Pricing'in atları da fena değil. Ama üzerine binen Tom Poquette ve Gary Sanchez ne yapar bilemiyoruz. Şimdi 2 numara yani ilk siyah ekürüler ve 6 numara hem Al Nibras var. Bunlar Arap atı bu arada arkadaşlar. Ben İngilizce zikrettim de. Arap atı bunlar. Bu Fransızların bu Araplarla fazla samimiyeti malum biliyorsunuz. Evet, bu iki tane grup var. Artı 4 numaralı Nemrut var arkadaşlar. 101 handikap puanıyla beraber. Bu safkanlar, 3 tane safkan burası için 2, 6, 4 diyoruz. Yeterli olduğunu düşünüyoruz. Evet, 6. koşu yine gördüğünüz gibi kısıtlı bir koşudayız. 20.25'te 7500 euro ikramiye var birinciye. Şartlı 4 ve yukarı İngilizler 1400 metre çim piste çıkacaklar. Bu 5 tane safkan içerisinde 2 tane safkan ön planda bize göre. 1 numaralı King Gold, Michael Michel'le bu alternatif banko hattı arkadaşlar. Yani o durumda bilemiyorum. Herhalde gelir de var. Eksi 3 kiloyla bu Michael Michel biliyorsunuz apprentice statüsünde. Eksi 3 kilo almış 61,5 kiloyken 58,5'a düşmüş. Ve 4 numaralı Derdas diyoruz Hugo Moisan'la. Bu da eksi 6 kilo almış Hugo Moisan da apranti. Bu da o da 60,5 kilo ile koşarken 54,5 kilo inmiş. 4 numara. Yani 1 ve 4 diyoruz burada. 2 tane safkan yeterli buraya. Evet, 7. Koşudayız şimdi. 20.55'te günün son koşusu. Şartlı 3 yaşlı İngilizler 1200 metreye çıkacaklar. Arkadaşlar burada şöyle bir durum var. Ya hep ya hiç. O da 6 numara. Ya My Kurkum Hugo Jorniak'la ya o tek arkadaşlar veya burada tüm hepsini yazmamız gerekecek. Hepsi. Yani o da değer mi bilemiyoruz ama biz burada banko atacağız 6'yı. Ama dileyenler burada hepsini de işaretleyebilirler. Duruma göre, AGF oranlarına göre bakarsınız. Dediğim gibi ya 6 My Kurkum ya hepsi diyoruz. Evet, böylece Fransa ile ilgili görüşlerimizi de noktalandırıyoruz arkadaşlar. Maxsporttahmin.com'dan zaten takip ediyorsunuz diyoruz. La Teste de Buch Fransa için görüşlerimiz burada sona eriyor. Bir sonraki yarış gününde tekrar inşallah beraber olmak için iyi bir ay olsun diyelim. Ağustos ayı başarılı, bol kazançlı ve sağlık dolu geçmesini ümit ediyoruz. Ve tüm dostlarımıza buradan selam ediyoruz arkadaşlar. Herkese bol şans.